Bu arada Mithat Baydur değerlendirmesini yaparken ekrandaki son dakikayı görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Ekrem İmamoğlu'na 1 milyon liralık dava. Neden? Dün Esenyurt'ta ki mitingde yaptığı konuşmada kullandığı ifadeler nedeniyle açtığını söylüyor. Hemen dava dilekçesine bakıyorum ben şimdi. Orada dilekçede İmamoğlu'nun Erdoğan'a yönelik kullandığı eli sopalı ve karanlık hamlenin peşinde koşan bir iktidar ifadelerinin amacını aştığı, Erdoğan'ın itibarını zedelemekle kalmayıp halkı kin ve nefrete sürüklediği ve gerçekleri saptırdığı belirtilerek İmamoğlu'nun konuşmasının ilgili bölümüne ve bu bölüme ait video kaydına yer verilmiş. Bu tazminat başvurusunda 1 milyon liralık manevi tazminat başvurusunda ve şöyle bir bölüm var. Diyor ki müvekkilim Erdoğan'ın birbiri ardına kazandığı demokratik seçimlerle göreve geldiği günden bu yana özveriyle çalışmalarını sürdüren, halk tarafından da yoğun sevgi ve hayranlıkla desteklenen bir başkan olduğu aşikardır. Davalı ise konuşması boyunca müvekkilimin beni seçmezseniz sizi seçtiklerinize göre sizin seçtiklerinize görev yaptırmam, onları hapse atarım, size hayatı dar ederim diyen şantaj sopanız mı var? Sizi evsiz yurtsuz evlatlarınızı işsiz bırakırım diyen tehdit sopanız mı var gibi mesnetsiz çok sayıda somut olgu isnadıyla ağır hakaretlerde bulunmuştur diyor bu dilekçede. Şimdi ben en sona bırakacaktım ama hızla siyasi tepkileri alayım. Cemal Enginyurt, ne diyorsunuz davaya ilişkin ve hakaret sayılan Ekrem İmamoğlu'nun ilgili bölümlerine dair?
Hayırlısı olsun diyorum. Demek ki saraydaki arkadaşın ekonomik anlamda sıkıntıları var. Çünkü rakam o kadar büyük ki toplamaya çarpmaya gücümüz bile yetmiyor. Yani 1 milyon lira. Düşünebiliyor musun? Ya bu parayı dinleyenler acaba kendi seçmeni de dahil olmak üzere önce onlar nasıl değerlendiriyor diye sormak lazım. Esenyurt'ta sormak lazım. Yani 1 milyon lira tazminat davası açıyor Erdoğan hakaret edildi diye. Ama esas bu arada ne oluyor biliyor musun Senem? Atalan Üsküdar'ı geçiyor. Ben bu televizyon programlarına şunun için çıkıyorum. Ben eminim ki Turan kardeşim de aynı benimle düşüncede. Diğer arkadaşlarımız büyüklerim için yanlış anlamasınlar. Onların göre siyaset bilimci yaptıkları işler dolayısıyla daha bizden bilgi birikimleri yüksek, anlattıkları şeyler var ama biz halk için televizyona çıkıyoruz.